Everybody fucking jump!
Sizlerle e, Simsimi'ye soru soracağız. Ben ilk Burak Oyuncu'yla başlayacağım. Hemen böyle Burak Şahin. Çok güzel kanal. Evet, doğru söylüyor. Sonra Batuhan Çelik. Çekik yazdım ya. Çelik. Modların Prensi her videosunu izledim. Doğru söylüyor. Evet, Modların Prensi. Buğra Kazancı. Bakalım ne diyecek. Minecraft adlı kanalına sahip. Biliyoruz. Herkes biliyor bunu. Hakan Atak. Canım Hakan. Ozan Berk'e ne diyecek acaba? Dombişim benim yeri onu, onu akşam. Ee, Ender T T O yazalım. Bot amına koyduğum kanalı. Yoksa T T O bot mu? T T O ne dedi? Şerefsiz simsime. Hmm, Göksel. Göksel Kırca. En adi orul orul primcidir. Ben onun buradan ebesini kayayım. Evet. Gördüğünüz gibi simsimi doğru söylüyor. Bu arada ee, Göksel Kırca'nın gerçekler videosunu izlediyseniz kaza yalan. Hmm, başka kim var? Gereksiz oda. Emre Ünal adamın değil mi? Evet. İsmet. İkincidir hep ikinci hep ikinci. İsmet hep birinci olmuyor mu ya? Allah. Hyper. Yanlış yazmış olabilirim. Fox. Adamın dipleri. Evet. Gerçekten de doğru. Ee, başka kim var? Amaç. Sız. Kanal. Aman okudum piçi dolandırıcı.
Başka kim olabilir? Bu arada arkadaşlar saat altı gibi ya da beş, dört beş gibi de League of League of Master Divine Arena videosu gelecek. Hmm, Ersin Çakı. Eda. Ne alaka lan? Bir dakika, yeni Çeri Game. Salak ya, o mal gibi aynı. Hmm. Başka kim olabilir? Şu an aklıma geliyor ama adını yazamıyorum. Hmm, aklıma geliyor ama şu an yazamıyorum. Kimdi o ya? Bir dakika, Recep İvedik'i sormak istiyorum. Konuşma lan. Konuşma lan. Taklidini yapıyor. Kemal Sunal. Tamam abi, özür dilerim abicim benim. Neyse arkadaşlar, bu videomuzu da burada bitirelim. Ee, izlediğiniz için çok teşekkürler. Like ve abone olmayı unutmayın. Bye bye.